Bugün çok acı bir günde buradayız maalesef. Çok üzgünüz. İnanın en zor günlerim. Kendisi bizim okulumuzun en sevilen, en çalışkan personellerinden biriydi. Okulu evi gibi gören, yuvası gibi gören, her işine koşan çok değerli bir idarecimizdi. Çok büyük bir kayıp. Yerini çok zor dolduracağız. Bunları söylemek istedik. Değerli büyüklerimiz de bir şeyler söylemek isterler. Ondan sonra da yolcu edeceğiz.
Her konuya, her şeye pozitif bakan, her şeyi olumlu düşünen, çok gayretli bir yöneticimiz ve
Bismillahirrahmanirrahim. Ezkurkum veşkuru li ve la tekfurun. الذين إذا أصابتهم على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع.
Tam konumunu at.